Efendim, çalıştayımızın bu bölümünde konuşmalarını yapmak üzere yurt dışı örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Aydın Milletvekili Sayın Bülent Tezcan'ı buraya davet ediyorum. Sayın Başkanım, buyurunuz lütfen.
Sayın Genel Başkanım, çok değerli konuklarımız, çok değerli katılımcılar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi yurt dışı örgütlenme çalıştayını yapmak üzere toplandık. Sayın Genel Başkanımız ve değerli katılımcıların destekleriyle dünyanın dört bir yanında Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil eden, dünyanın dört bir yanında bizim elimiz, dilimiz, sesimiz, sözümüz olan yurt dışı birliklerimizin temsilcileri üç gün boyunca burada ciddi çalışmalar yapacak ve çalışmayı tamamladığımızda her biri yine kendi yaşadıkları ülkelere giderek geliyor gelmekte olan diyerek müjdelediğimiz dünyayla eklemlenmiş, demokratik uygar dünyayla eklemlenmiş Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda güçlü Türkiye Cumhuriyeti'ni yeni baştan inşa etme sürecine emekleriyle katkı verecekler. Hoş geldiniz efendim. Sayın Genel Başkanım, değerli konuklar, Cumhuriyet Halk Partisi yurt dışı örgütlenme tecrübesi on yıllık bir birikime sahip. Bu on yıllık birikim içerisinde emek veren çok önemli, çok değerli parti emekçilerimiz oldu. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Kuruluşundan itibaren adım adım, damla damla terleyerek bugün bu süreci buraya getirdik. Gelinen noktada avantajlarımız var, dezavantajlarımız var. Fırsatlarımız var, eksiklerimiz var. Ama büyük bir mutlulukla ifade etmek isterim ki bugün dünyanın dört bir yanında on beş ülkede kırk üç birliğimizle bu büyük mücadeleyi sürdürüyoruz. Sayın Genel Başkanım, değerli arkadaşlar, dünyada altı milyonun üzerinde vatandaşımız, soydaşımız, kardeşimiz var. altı milyonun üzerindeki kardeşimizin yaklaşık dört milyondan fazlası Avrupa'da özellikle yaşıyor. Bunlar bu kardeşlerimizin son seçimde üç milyon yetmiş dokuz bindi seçmen olanları.
Ancak onlar siyasetin penceresine dikkatini belki seçmen olunca çekmeye başladılar. Ama bizim için yurt dışında yaşayan kardeşlerimiz sadece seçmen değil. Onlar bizim dünyayla eklemlenmemizde, uygar dünyayla buluşmamızda bizim için en önemli köprü. Ve kırk üç birliğimiz, ona ilave edeceğimiz bundan sonraki süreçteki Cumhuriyet Halk Partisi yurt dışı birliklerimiz bu köprüde, bu köprünün, o vat kardeşlerimizle kurulacak köprünün en önemli çimentosu olacaklar. En önemli yapı taşı olacaklar. Bu üç günlük çalışmamızda neler yapacağımızı, bundan sonraki sürece nasıl odaklanacağımızı öze, ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Değerli arkadaşlar, tabii ki çalıştayımızın esaslı teması seçime odaklanacak. Çünkü Türkiye önemli bir değişimin eşiğinde ve çok az bir zaman kaldı. Ve bu zaman içerisinde örgütlerimizin seçime hazırlanmasında eksikleri neler? Yeni örgüt ihtiyaçlarımız neler? Mevcut durumumuzda daha dinamik nasıl çalışma yöntemlerini hayata geçirebiliriz? Bunların tamamını adım adım bu çalışmada ele alacağız. Burada atölyeler üzerinden üç günde on üç atölyemizde bütün meseleleri konuşmuş olacağız. Seçim güvenliği, seçmenin sandığa taşınması, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin sorunları, bu sorunlara çözüm önerileri, sosyal medyayı nasıl kullanacağımız, bulunduğumuz ülkede yerel medyayla ilişkilerimizi nasıl kuracağımız, dilimizi nasıl aktaracağımız, Sayın Genel Başkanım sizin çağrılarınızı, sözlerinizi yurt dışında yaşayan altı milyonun üzerindeki vatandaşımıza nasıl aktaracağımız, onlarla nasıl temas kuracağımız, bugüne kadar temas kuramadığımız toplum kesimleriyle ilişkilerimizi hangi yoldan nasıl eksiklerimizi tamamlayarak o ilişkileri kuracağımızı bütün ayrıntılarıyla konuşacağız. Ve tabii ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın oy kullandığı son beş seçimin değerlendirmesini yapacağız. Nerede hata yaptık, nerede eksiğimiz var, bundan sonra neleri tamamlayarak gideceğiz. Yani özetle üç gün sonra Yurt dışı birlik başkanlarımız ve temsilcilerimiz bölgelerine döndüğünde yeni bir ruhla, yeni bir inançla, yeni bir enerjiyle çalışmaya başlayacak, devam edecek, kaldığı yerden devam edecek ve yepyeni bir anlayışla yurt dışı örgütlerimizin çalışmalarını düzenleyeceğiz. Hedefimiz hem milletvekilliği seçimlerinde hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yurt dışında birinci parti olmak. Bu bir hayal olmanın ötesinde sizlerin emeğiyle bir iddia olacak ve inşallah bu iddiayı gerçekleştireceğiz. Ve son olarak Sayın Genel Başkanım, kırk üç birliğimizden gelen seksen altı katılımcımız, onların bugüne kadar yurt dışı örgütlenmeyi bugüne taşıma konusunda emek veren, çaba harcayan bütün yol arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, sizin günlerden, aylardan, yıllardan bu yana yaptığınız o büyük, güzel, önemli çağrıyı buradan bir kere daha enerjiyle dolarak dünyanın dört bir yanına taşımaya hazır biçimde ayrılacaklar. Bize katılın diyorsunuz, bize katılın çağrınızı bütün dünyaya duyurmaya hazırız. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.